Merhabalar, hoş geldiniz. Aydın Didim Hisar Mahallesi Kutlukent mevkisinde tam bağımsız müstakil villamız 340 metre arsa üzerinde inşa edilmiş. Havuzumuz, eşsiz manzaraya çocuk parkımız, şöminemiz. Tamamen dış cephesi granit taşlarla montalanmış. Yeşil alanımız. Asiviyenin arka tarafı da göster. Malzeme yeri depomuz. İsteyen müşterimiz fazla malzemelerini depoya koyabilir. Yeşil alanı gösterelim tamamını. Şöminemiz, diğer adıyla barbekü. Otopark alanımız geniş, iki araba sığacak kadar büyüklükte. Havuzumuz. Girişte malzemeler, ayakkabılıkların koyulacağı dolaplarımız mevcut. İki tane yan yana dolabımız. Girişte ana banyomuz bir tane. Zemin kat ana banyosu. Işıkları açalım. Hemen holden giriş mutfağımız. Sıfır son model dolaplarımız. Akıllı sistem otomatik panjurlarımız. İsteğe göre mutfaktan ister bu kapıdan isterse havuz tarafına çıkışlar yapılabilir.
Holden salona giriş, eşsiz büyüklüğe sahip olan salonumuz, rengarenk renkleri. İsteğe göre buradan da havuz kısmına gidilebilir. Zemin katta bulunan yatak odamız salon ve mutfağın hemen yan tarafında. Bahçe çıkış, yeşil alana çıkış kapılarımız. Zeminde salon, mutfak, bir de yatak odası, ana banyo, WC. Merdivenlerimiz sensörlü, akıllı sensörlü. İkinci katta geniş bir holumuz sizi karşılamakta. Bu ikinci katta da dört odamız mevcut. Holden birinci oda ve ebeveyn banyosu. Ebeveyn banyosu. Gene yan tarafta ikinci odamız. Açılır. Ebeveyn banyomuz. İkinci odamızın ebeveyn banyosu. İkinci katı. Bu da üçüncü odamız. İkinci katın üçüncü odamız. Buradan da isteyen müşterilerimiz buradan da balkona çıkış. Villamız tam saray bazında bir villadır. Bu da ikinci katın ana banyosu, WC'si.
Bu da ikinci katımızın dördüncü ve son odası. Dört oda, üst katta ikinci kat yani bir oda, bir salon, bir de mutfak, zemin birinci katta. Buradan da balkonumuz mevcut. Balkona çıkışımız vardır.